Valorant bilgine ne kadar güveniyorsun? Valorant'ta en çok ulti puanına sahip olan ajan hangisidir? 3 tane ajan var, birini yazsanız yeterli.
Kameraya mı gösteriyoruz?
Evet, gösterelim.
Brimstone.
Yani ikisi de değil. Bak 3 tane ajan var, birini bileceğiniz 10.
Biliyorum.
<laughs>
Yazdım ben.
Tamam yazmıyorum, Raze diyorum. Raze.
Omen.
Raze.
Ya değil değil. <laughs>
Nasıl ya? Brimstone değil.
Hayır.
Astra.
Hayır.
Claw.
Hayır.
Ananı satayım kanka, son üstüne.
Cypher.
Hayır.
3 tane karakter kaldı, sadece o üçü isimleri bilmiyorum.
Olsun.
Baş harfini söyle.
Bak biri K ile başlıyor, biri B ile başlıyor,
Kayo.
Kayo. Ha, bildi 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 bildi.
biri B ile. Hayır, Kayo da değil.
Viper.
Var.
Viper.
Var.
Yazsanız ya 9 ulti puan sahibiyle.
Video için teşekkürler.
Valorant'ın ilk çıkan haritası nedir? 1.0'dan sonrası.
Bu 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 bu.
3, 1.
2, 1. Ne yazıyor?
Icebox.
Icebox doğru cevap. Valorant'ta kaç tane ajan vardır? En yaklaşan puan alır. Tamam, gösterin.
27.
En çok Burak abi yaklaştı, 29 ajan var.
Oo, bayağı bitmiş.
Valorant'ta bir round boyunca, tek bir roundda maksimum kaç kredi kazanılabilir? 3, 2, 1.
2, 1, 4 500, 4 200.
Sen kazan.
Evet, sen kazandın bu arada. 4900. 700 pardon, 4700. Bana en iyi Cypher çizen puan alır.
Bro benim çizim sıfır ya.
Evet, gösterim kameralara. Şimdi bana gösterin bir.
Sizce, sizce o mu ben mi?
Ben bu arada ben.
Evet.
Ben.